Fehallu sebilehum, artık onları salıverin ayetini koymuş. Sıradaki hadisimiz ve yeni bir bab başlığı Babu evvelil imani, imanın başı kavlu la ilahe illallah. Allah'tan ayrı, yani yegane tek bir ilahtan gayrı herhangi bir ilah yoktur sözüdür. İmanın başı budur demiş İmam Buhari. Babu evvelil imani, imanın başı la ilahe illallah sözüdür. on altı nolu hadis, Hadithul Museyyeb ibni Haznin. Müseyyeb bin Hazn'in hadisi. Kâle, dedi ki, lemme hadarat, gelince Ebu Talib'in, Ebu Talib'e gelince, kim geliyor Ebu Talib'e? El vefatu, ölüm, vefat gelince. Demek ki ölüm de böyle geliyor. İz hadara Ya'kubel mevtu ayetinde de geçer. Yakub'a ölüm gelince. Ayette Cenab-ı Hak eynemâ tekûnû yudrikkumul mevtu. Siz nerede olursanız ölüm olun, ölüm size yetişir. Böyle ölüm, ölüm bizi kovalıyor gibi. Ve en sonunda geliyor. Ebu Talib'e, Hazreti Peygamber'in amcası, ölüm gelince, ki böyle yüzünden anlıyorlar bu adam artık ölür. Yani ve artık öleceğini kestirdikleri adamın yanında bulunuyorlar. O son vakitleri önemli. Hele Ebu Talip gibi bir şahsiyet. Dolayısıyla Câehu Rasulullahi. Resulullah çıkıp yanına geldi. Amcasının artık öle yazdım bir halde olduğunu öğrenen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkıp yanına geldi. فَوَجَدَ عِنْدَهُ أَبَا جَهْلِ بْنَ Hişam'in. Bir de ne görsün, Ebu Cehil bin Hişam da orada. Amcasının yanında. Ve Abdullah ibn Ebi Umeyye ibn-il Mughirati. Ve Abdullah bin Ebi Umeyye, o da orada. Gelmişler. Kureyş'in uluları, iri kıyım, yöneticiler, kavminin önderleri bunlar. Ebu Talib'in vefatı hali üzerine çöktüğünü görünce Resulullah'tan da önce gelmişler. Allah'ın Resulü amcasının yanına gelince kâle, dedi ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki li Ebi Talib. Ebu Talib'e dedi ki ya ammi, ey amcam, kul la ilahe illallah. La ilahe illallah de kelimeten, bir kelime. Eşhedü leke biha indallahi. Ben de Allah'ın katında senin bu bir kelimene şehadet edeyim. Bir kelime istedi amcasından. Çok bir şey istemiyorum. Tek bir kelime söyle. Kul la ilahe illallah. La ilahe illallah de kelimeten, bir kelime. Neyi hatırlatıyor ayette Cenab-ı Hakk'ın? Bizi ehli kitaba, Yahudilere, Hristiyanlara çağrıda bulunmayı davet ederken onlara deyin ki teâlev, geliniz ila kelimetin, bir tek kelimeye. Sevain beynena ve beynakum. Aramızda ortak bir zemin, eşit, her iki tarafın bildiği, kabul ettiği bir kelime. Nedir o? En la na'bude illallah. Allah'tan gayrısına ibadet etmeyelim. Demek ki la ilahe illallah eşittir Allah'tan gayrısına kulluk olmaz. Üluhiyet kulluk demek. Allah'tan gayrısına kulluk etmeyelim. Gelin la ilahe illallah diyelim. وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Birbirimizi Rab edinmeyelim. Birbirimize Rablık vermeyelim. Söz onun, buyruk onun, hüküm onun, ancak ona kulluk edelim. Gelin tek bir kelimeye. Resulullah'ın amcasından istediği de buydu. Alimler diyorlar ki bundan daha değerli bir şey olsaydı öle yazdım olan amcasından onu isterdi. Yani son anında değil mi? Ağzından tek söyleyebileceği bir şey, vefat edecek. Demek ki en değerlisi bu. O yüzden İmam Buhari hadisin başlığına imanın başı la ilahe illallah sözüdür başlık atmış. Babu evvelil imani kavlu la ilahe illallah. İmanın başı la ilahe illallah'tır.
Tabi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcasına, ey amcam, burada ne var? Burada şeyi harekete geçirme var. Rahim bağını harekete geçiriyor. Ebu Talip demiyor, başka bir ifade ey yaşlı adam vesaire demiyor. Amcacığım diyor. Ey amcam diyor, ya ammi. Kul la ilahe illallah, la ilahe illallah de. Hani garanti falan da demiyor. Ben Allah'ın katında tanıklık edeyim diyor. Bana bir şehadet edecek bir dayanak ver. Diyeyim ki amcam la ilahe illallah demişti. Hani Cenab-ı Hak kabul eder etmez. Nereye varır onu bilmiyor. Ama de bunu diye bekliyor. فَقَالَ Ebu Cehlin. Orada bulunan Ebu Cehil dedi ki ve Abdullah İbni Ebi Umeyye'te ve Abdullah bin Ebi Umeyye oradalar. Dediler ki Ya Eba Talib'in. Ebu Talip cevap vermeden girdiler söze. Çünkü cevap verir de olay biterse bunlar kullanabilecekleri bir fırsatı kaçırmış olurlar. O yüzden hemen araya girip caydırmak istediler. Hazreti Ebu Talip'ten herhangi bir ses yok. Henüz daha. Ama onlar devreye girdiler. Dediler ki ya Eba Talib'in, ey Ebu Talip, etergabu an milleti Abdülmuttalib. Sen Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çevireceksin dediler. Aynı şeyi yaptılar onlar da. Bu kez babası üzerinden gittiler. Sen babanın dinini bırakıp babanın dininden mi çıkacaksın? Ey Ebu Talip! Etergabu an milleti Abdülmuttalib. Abdülmuttalib'in dininden vaz mı geçeceksin dediler. Cenab-ı Hak ne dedi? وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ İbrahim'e illa men sefihe nefseh. Kim İbrahim'in milletinden yüz çevirebilir ki? Yani İbrahim'in milleti, onun akidesi, inancı, yüzümü ben var edene, gökleri yeri yaradana döndüm demek kadar serin kanlı, rahat, hiçbir yerel referansa dayanmayan, Ahmet'in iddiası, Mehmet'in iddiası, falanca felsefenin sözü, şu batıl dindeki bilmem ne referans, hiç bütün bağlantıları kırıp her şeyin delalet ettiği var edici, gökleri ve yeri yaratana yüzümü dönüyorum. Hanif, Kim bundan yüz çevirebilir? Böyle bir akide, böyle bir inanç varken hangi dini insan tercih edebilir? Biri geçenlerde işte bir yerde yazmış. Yani hoca işte bilmem nerede doğsaydı işte şu anda aynı tatlı dille oranın dinini anlatıyor olacaktı. Halbuki bütün dinsel referansları reddetmekten söz ediyoruz. Yerel, insanların icat ettiği, ön yargıyla ancak kabul edilebilen her şeyi reddedip sadece varlığımız üzerinden bizi yaratana yüzümüzü dönüyoruz diyeceğiz. Bakın burada hiçbir din kalmıyor. Hak din böyle bir şey. Peygamberlerin getirdikleri hak din böyle bir şey. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Ben beni yaradana ancak kulluk ederim. Niye etmeyeyimmişim? Cenab-ı Hak da dedi ki böyle bir yoldan, bu İbrahim'in yolundan, bağışlayın ifademi, sefihten başkası yüz çevirmez. İlla men sefihe nefse. O da sefihe nefse dedi. Çünkü sefih diye bir şey yok. Hani biz hep deriz yani aptaldan başkası yapmaz. O zaman da karşındaki der ki adam aptalsa ne yapsın? Kafası basmıyorsa, anlamıyorsa. Cenab-ı Hak benzer bir cümleyi kuruyor ama nasıl bir itinayla kuruyor? Suçu ona kesiyor. İlla men sefihe nefse. İlla sefih demiyor. Sefihten başkası İbrahim'in milletinden yüz çevirmez. O zaman derdik ki ya Rabbi sen adamı sefih yaratmışsın. Kısıtlı, sınırlı zekası var. Kavrayamamış, anlayamamış. Ne suçu var? Ama Cenab-ı Hak illa men sefihe nefse. Kendisini aptal yerine koyandan başkası İbrahim'in dininden yüz çevirmez. Kendisini sefih yapan suç onun. Eskiler buna, hatta edebiyatta bir şey var, tecahülül arif deniyor. Arif'in tecahülü, bile bile bilmemiş gibi yapmak, bile bile anlamamış gibi yapmak. Dedem buna yalandan eşek olma derdi. İlla men sefihe nefse. Böylesinden gayrısı İbrahim'in milletinden yüz çevirmez. Bu denli insanların duyunca, öğrenince, bilince akledip kalpleriyle mutmain oldukları apaçık gerçekliktir çünkü. Biz yüzümüzü gökleri ve yeri var edene döndük. Kim Tanrınız dendiğinde yaratan, var eden, kudret, seni yaratan, beni yaratan. Ebu Cehil ne diyor? Referans üzerinden konuşuyor. Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çevireceksin?
Ne demek Abdülmuttalib'in dini? Herkesin bir Abdülmuttalib'i var yani. Herkes kendi Abdülmuttalib'inin, yani kendi dedesinin dinine kilitlenir kalırsa bu nedir yani? Böyle bir şey olabilir mi? Hak nedir, batıl nedir, gerçek nedir? Bunun peşini kovalayacağız. Yoksa hamiyetle herkes önceki atalarının peşine tuta, e, izleyecek, kitlenecek, şartlanacak. İşte cehalet dediğimiz, batıl dediğimiz, yanlış dediğimiz şey bu. Hakkı değil, soyu öne çıkarmak, bağlantıyı öne çıkarmak, duyguları öne çıkarmak. Cenab-ı Hak tam tersini söyledi. Dedi ki اَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا. Peki ya babaları akletmemişlerse ne olacak? Babalarının suçunu öylece kabul edecekler mi? Babaları akletmeyip yalandan eşek olmak suretiyle putlara tapmışlar. Bile bile hakkın üzerini ezip geçmişler. Şimdi bu gelen çocuklar, sonraki jenerasyon, kuşaklar öyle kilitlenip peşlerine mi gidecekler? Doğru değil. İnsan aklettiği gerçeği, gerçeğin peşine düşer. Gerçek tevarüs edilen bir şey değildir. Batıl ise der ki gerçek, hak tevarüs edilen bir şeydir. Sen Abdülmuttalib'in peşini bırakacak mısın dediler Ebu Talib'e. Diyemedi. Benim için hak önemlidir. Ben pazarlıksız hakka yöneliyorum diyemedi. Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çeviriyorsun sorusuna kavmin uluları adına ağzından sarih bir şeyler duymak istediler. Yoksa lekeleyeceklerdi onun onurunu töresel olarak. Kureyş'in töresinde onu lekeleyeceklerdi. O da son aldığı nefesler ile karizmasını savundu. Dedi ki فَلَمْ يَزَلْ Resulullah. Onlar dediler ki اَتَرْغَبُ عَنْ milleti Abdülmuttalib. Ey Ebu Talib, Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çeviriyorsun yoksa dediler. Resulullah araya girdi. فَلَمْ يَزَلْ Rasulullahi يَعْرِدُهَا عَلَيْهِ. Yani baktı onlar adama son sözü söyletecekler. Allah'ın Resulü davrandı tekrar. Ve bu kaç kez tekrarlandı bilmiyoruz. Çünkü فَلَمْ يَزَلْ dediğine göre ravi, yani bir Ebu Cehil'e sıra geldi. Ey Ebu Talip dedi, yoksa vaz mı geçiyorsun Abdülmuttalib'in dininden? Resulullah o hemen araya girdi. Dedi ki amcacığım bir kelime ya, bir kelime gider ayakta olsa söyle, Allah katında sana şehadet edeyim.
Hemen Ebu Cehil bir daha davrandı. Yoksa sen Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çeviriyorsun? Bu kaç kez tekrarlandı bilmiyoruz. فَلَمْ يَزَلْ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve selleme ya'riduha aleyhi ve ya'udani bitilkel makaleti. Sonra o ikisi aynı sözü tekrar ediyorlardı Ebu Talib'e. Hatta kâle Ebu Talib'in. Ta ki Ebu Talib ağzını açtı, bir şeyler söyleyecek artık. Ya Resulullah'ın istediğini söyleyecek ya Ebu Cehil'in ve Abdullah İbni Ebi Ümeyye'nin söylediğini söyleyecek. Âhira mâ kellemehum. En son konuştukları, konuştuğu bu oldu Ebu Talib'in. Dedi ki huve ala milleti Abdülmuttalib. Dedi ki ben Abdülmuttalib'in milleti üzereyim. Ve eba en yekula la ilahe illallah. La ilahe illallah demeye yanaşmadı. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ama vallahi, vallahi Allah'a yemin olsun ki la estağfiranne leke. Ben yine de sana Allah'tan mağfiret dileyeceğim. Allah seni affetsin dedi. مَا لَمْ اُنْهَ anka. Allah beni bundan sakındırmadığı sürece ben sana mağfiret dilemeye devam edeceğim amcam dedi. فَأَنْزَلَ اللّٰهُ Teala. Bunun üzerine Allahu Teala ayet indirdi. Estaizu billah. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِك۪ينَ. Ne peygamber için ne de müminler için olacak bir şey değildir. Allah'tan mağfiret dilemeleri kimler için? Müşrikler için. Müşrikler için bir peygamber Allah'tan mağfiret dileyemez diye ayet geldi. Müminler de dileyemez diye bizi de kattı. Cenab-ı Hak müşriklere Allah'tan mağfiret dileyemezler dedi. Tabi adamın müşrik kafir olduğu sarahaten kendi ikrarıyla, beyanıyla, yoksa öyle bizim adamı tekfir ederek bilmem şuradan buradan tevillerle zorlayarak, zorlatarak öyle bir şeyden bahsetmiyoruz.
Adam açıktan ben Abdülmuttalib'in milleti üzereyim, la ilahe illallah demeye de yanaşmıyorum demiş. Cenab-ı Hak da sen onun için istiğfar edemezsin dedi. وَلَوْ كَانَ وَلَوْ كَانُوا اُولِي قُرْبَى. Çok yakın akrabaları da olsa fark etmez dedi Cenab-ı Hak. Ve Resulullah'ın amcası için bağışlanma dilemesinin önünü kesti Cenab-ı Hak. Çünkü hiçbir bağlantı kulun Cenab-ı Hakk'a olan bağlantısından daha üstün, daha hatırlı değildir. Madem ki onlar Allah'ın düşmanlığını seçtiler, biz onları yanımıza alıp Cenab-ı Hakk'a dost diye takdim edemeyiz. Biz çünkü mutlak manada Cenab-ı Hakk'ın dostluğunu seçmek istiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın karşısına geçenler doğal olarak anamız da olsa, babamız da olsa karşımıza geçmiş oluyorlar. Ama buna rağmen Cenab-ı Hak hayatta oldukları sürece onlara iyi davranmayı وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا, onlarla iyi ilişkiler kurmayı, güzelce yaşamayı emrediyor.